Selam arkadaşlar. Yeni bir build videosu ile yine karşınızdayım. Bu seferki build'imiz Lacerate Bleed Gladiator build'i. Burada bu build Lig Start'ta oynanan bir build zaten. Hem Bleed'in bufflaması hem Gladiator'ın değişmesiyle insanlar bu build'i oynuyordu. Ben de yapmayı istiyordum bu build'i. Kendim görmek istiyordum. Ve burada tabii ben biraz daha Lig Start halinde biraz daha sonraki halini yapmaya çalıştım. Biraz daha iyi itemlerle, biraz artık son itemlerle olacak şekilde build yapmaya çalıştım. Ve build şu an bana 75-80 divine civarında mal oldu. Build nasıl çalışıyor? Artılarını, eksilerini biraz onları anlatalım. Sonra da build'in ayrıntılarına geçelim. Burada öncelikle artılarından başlamak gerekirse damage'i çok iyi. Yani ben bleed damage'ın bu kadar iyi olmasını <laughs> beklemiyordum. Hani kanama hasarı damage ortaya biraz yavaş vurur falan. Şöyle değil yani bleed damage böyle anında çok fazla damage vuruyor. Damage konusunda gayet güzel ki zaten bunda ben çoğu şey yaptım yani Simulacrum 15'i hiç ölmeden çok rahat bir şekilde yaptım. Oradaki bosslar böyle anında eriyordu. Uber'lerden Uber Shaper'ı kestim. Uber Exarch'ı kestim. Normal bossların hepsini çok rahat kestim. İşte T16, T17 hepsini çok rahat kestim. Damage konusunda gayet güzel damage'im var. Defans konusunda da defansı blok üzerine bir defansı var. Yani normal defansımız sadece canımız var. İşte endurance charge'ımız var. Birazcık armorumuz var. Onun üstüne ama bu blok baya güzel bir defansif layer olmuş. Özellikle bu Gladiator'daki blok lucky muhabbetiyle birlikte maplere direkt ölümsüz gibisiniz. Yani benim 5 enerji shield'ım var. Hani hasar yiyince gidecek bir enerji shield. Maplerde bu enerji shield hiç azalmıyordu. T16 olur, T17 olur hiç fark etmez. Eğer olduğum yerde birden fazla canavar varsa hiçbir türlü canım inmiyordu. O yüzden de oynaması inanılmaz rahat bir build'ti. Ve tabi bunun yanında oynaması kolay bir skill. Yani tek lacerate atıyoruz. Başka öyle kullandığımız bir skill yok. Movement skill, lacerate, movement skill, lacerate. O şekilde oynadığımız bir build. Sadece boss gelse işte ekstradan curse atıyoruz. O kadar. O yüzden de oynaması rahat bir skill'di. Çok tuşa bastınız veya oynaması çok zor olan bir build değil. Eksi yanlara bir şey söylemem gerekirse karakter hızlı bir karakter değil. Yani şöyle değil. Leap Slam sınırsız ata ata gidebiliyoruz. Veya Shield Charge ata ata gidebiliyoruz. Güzel movement skill'i kullanabiliyor ama karakterin kendi yürüme hızı sadece ayakkabıdan gelen %30 movement speed var. Yani onun üstüne ekstra hareket sağlayan bir şeyler yok. Ne işte onslaught'ımız var düzgün şekilde veya ne başka yerden movement speed'imiz var. Sadece o %30'da yürümeye çalışıyoruz. Orada biraz kötü kısım var. Yani sürekli leap slam atmanız gerekiyor daha hızlı gitmek için. Diğer bir kötü yan olaraktan çok göze güzel gelmeyebilir. Yani bir tane düz bir skill atıyorsunuz. Dümdüz dalgalar atıyor. Böyle etrafta çok göze gözüken şeyler yok yani. Veya böyle çok büyük bir clear yok. Ekranı sadece önüne baktığınız o yarım alan kısmını temizliyor. Bütün ekrana temizlemiyor ve bütün ekrana tek atmıyor. O konuda belki kötü yan söylenebilir. Bir de bunun eğer böyle Uber'leri farmlayacaksanız biraz sıkıntısı var. Çünkü bizim bu blok kısmında bir kere başta blok yapmamız gerekiyor. Sonraki bloklar lucky oluyor. Bu SNS kısmından anlatacağım o muhabbeti. Yani bu da şöyle durumlarda kötü oluyor. Eğer düşman size hiç vurmadı ve ilk vurduğu atak böyle büyük bir saldırıysa onu da %65'te bloklayamazsanız direkt ölebiliyorsunuz ve canınız anında çok hızlı gidebiliyor. Mesela Uber Shaper yapacaksınız. Uber Shaper top atıyor. O topun ilkini bloklarsanız hepsini blokluyorsunuz. Ama ilkini bloklayamazsanız direkt %80 %90 canınız gidiyor, hatta ölebiliyorsunuz. Orada sıkıntılar oluyor. Yani böyle Uber farmlamayı düşünüyorsanız bu build'le bloklayamadığınız yerlerde ölüyoruz. O da aklınıza bulunsun. Tabii dedim bu kısım sadece Uber'leri farmlarken, yani başka oyunda karşılaşacağınız bir yer değil. İşte normal maplerde T16, T17, T17 bossları veya mekaniklerde hiç bu sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Ya işte ben Simulacrum yaparken falan hiç bu sıkıntıyla karşılaşmadım.
Sadece en son Uber bossları keserken orada karşılaştığınız bir sıkıntı. Ve bu build'i dediğim gibi yani böyle 70-80 Divine'a güzel build yapayım, oynaması rahat olsun, öyle çok defansı güzel olsun, damage'i güzel olsun tarzında bir build arıyorsanız, bu gördüğünüz şeyler hoşunuza gittiyse kesinlikle tavsiye ederim. Ben zaten bir haftadır falan oynuyorum bu build'i. Benim bütün yayınlarım YouTube'da. Yayın geçmişinden bakabilirsiniz. Herhangi bir dakikaya tıklayıp izleyebilirsiniz build'in nasıl olduğunu ve çoğu zaman görürsünüz. Yani benim can barı hiç hareket etmiyor. Çünkü sürekli blokluyor, sürekli blokluyor. Can barı hiç oynamıyor. O yüzden de böyle çok rahat bir oynanışı oluyor. Özellikle T16 ve T17 maplerde. Şimdi burada artık build'i nasıl yaptık? İtemlerine, gemlerine, skill ağacına bakalım. Burada itemlerde unique olanlardan başlayayım. Amulet olaraktan Ashes of the Star kullanıyoruz Quality için ve bu skill'in quality'si baya önemli. Burada biz Lacerate'in diğer versiyonunu kullanıyoruz. Tam nasıl okunuyor bilmiyorum bu versiyonunu. Burada quality'si her %1 quality başına %2 more bleed damage veriyor. Bu da tabi damage'imizi inanılmaz arttırıyor. Buradaki %30 quality'den %60 more damage geliyor. Ve more damage olduğu için de gayet güzel oluyor. Ve Ashes de bu build'de çok kullanışlı oluyor. Bu amulet zaten çok pahalı bir amulet değil ama böyle perfect oyun alırsanız biraz pahalı olabilir. Bunu 29 alsanız olur, 28 alsanız olur, 27 alsanız, hani 20 alsanız bile olur. Ama her %1 quality aldığınızda %2 more damage geliyor. O da aklınızda bulunsun. Sonra burada bu yüzüğü kullanıyoruz. Bu yüzük çok ucuz bir yüzük. O yüzden alabiliyorsanız cannot be poisoned implicit ile alın. Burada direkt poison immunity veriyor ve oynanışı inanılmaz rahatlatıyor. Poison maplerine falan çok rahat yapabiliyorsunuz. Yüzük kendisi de güzel zaten, bleed damage veriyor ve bleedli düşmanlara sürekli chill atmanızı sağlıyor ve bu chill atması bizim işimize yarıyor. O işe yaradığı yerde ayakkabıdan dolayı. Burada kullandığımız ayakkabıda 30 move speed'i var, güzel armor'u var, bleed duration veriyor ve bleed damage veriyor. Daha hızlı vurmasını sağlıyor ve en altta bir özellik veriyor. Elemental ailment'tan efektliyse düşman, chill mesela ve biz sürekli chill atıyoruz düşmana. Düşman hareket ediyormuş gibi sayılıyor. Ve bu bleed'de şöyle bir olay var. Düşman hareket ediyorsa daha fazla damage yiyor. Ve bu hareket etmiyorsa bile hareket ediyormuş gibi sayılmasını sağlıyor. Ve bu sayede damage'imiz çok fazla oluyor. Son da burada Riserata kemerini kullanıyoruz. Bu kemerde şöyle bir olay var. Burada less minimum ve more maximum diye bir olay var. Bu olay şu oluyor. Burada bakarsanız mesela 500 ile 17.000 arasında vuruyor. 500 dediği minimum, 17.000 dediği maksimum damage. Yani ben bu skill'i vurduğumda ya 500 vuracak ya 17.000 vuracak. Onu demeye çalışıyor. Ve biz burada bu kemerle bu 17.000 sayısını yükseltiyoruz. 500 sayısını düşürüyoruz. Çünkü Bleed'de şöyle bir olay var. Bleed yani kanama stacklenen bir olay değil. Siz istediğiniz kadar vurun düşmana, sadece bir tane kanama düşmana vuruyor. O yüzden bu aralıkta aslında maksimum ne kadar yüksek olursa bizim için o kadar iyi. Çünkü hem ortalama vuracağımız kanamanın değeri artıyor hem de maksimum vurabileceğimiz kanamanın değeri artıyor. O yüzden de zaten bu kemeri kullanıyoruz. Burada support gemlerinde volatility falan kullanıyoruz. Bu maksimumu arttırabildiğimiz kadar arttırmaya çalışıyoruz. Burada kullandığımız kafalık, eldiven, yüzük, bunlar statları, candır, resistler, onları ayarlamak üzerine itemler. Kalkanda blok yaptığımızda %4 can doldurma var. Bu %5'e kadar çıkıyor. Bu güzel oluyor.
Zaten sürekli blok yapıyoruz. Canımız inerse, bir şey bloklayamazsak da anında geri dolduruyoruz bunun sayesinde. Ve son olarak burada silahımız var. Şimdi burada benim silahım bayağı iyi yani, bunu söyleyeyim. Ben silah yaparken çok şansımıza oldu bu. Her şey böyle tek sefere denk geldi. Tabi alabiliyorsanız bu silahı almanızı tavsiye ederim. Yani bu silah 30 divine 40 divine civarında. Yapmak isteseniz de o seviyeye denk geliyor. Böyle para vereyim ben bu ile yatırım yapayım diyorsanız alabilirsiniz. Ama o kadar para veremiyorsanız normal böyle bir silah da kullanabilirsiniz. Burada ben arkada Maven'da gösterdim. Maven'ı hem bununla kestim hem de diğeriyle kestim. Ve damage'de o kadar gözle görülür bir fark yoktu. Sadece bunda Culling Strike olduğu için o %10'a direkt öldürüyor. Bunda o %10'a damage yemesini bekliyorsunuz. Yani normal damage'da da o kadar aşırı bir fark yoktu. Burada önemli olan modlar fiziksel damage'ın yüksek olması, yani işte increase fiziksel damage ve normal fiziksel damage olması ve burada birlikte daha fazla damage over time vurma Elder modu, bu önemli. Zaten bunu craftlarken de fiziksel damage essence basıyorsunuz. Bu Elder modu gelinceye kadar burada tier 1'i gelmesi için 60'ta bir falan şansı var. Benimki burada tier 2 mesela. O geldikten sonra da increase fiziksel damage craftlayıp bitiriyorsunuz. Burada attack speed de o kadar önemli değil. Çünkü bizim attack speedimiz o kadar fark etmiyor. Zaten multi strike'ımız var. Onunla birlikte vuruyoruz. Sadece attack speed işte burada leap falan kolaylaştırıyor. Oynanışı biraz daha rahatlatıyor. Bu silah versiyonunu yaparsanız zaten aynısı, sadece burada craftlanmış yerine fiziksel damage artık Veiled Orb'la getiriyorsunuz. Üstüne bir de bu Culling Strike'da fiziksel damage modunu getiriyorsunuz. Ve en sonunda attack speed veya işte damage over time multiplier craftlıyorsunuz. Bunu yapması da çok fazla şans olayları var. Veiled Orb basıyor. Sürekli Veiled Orb denk gelmesi her seferinde 9 divine 10 divine vermeniz gerekiyor. Yani yapması bile zaten 30-40 divine'ı geçiyor. Ben bu build'in Better Trade'ini yapacağım zaten. Orada ikisinde linkleri var. Bütçeniz hangisi uygunsa direkt satın alabilirsiniz. Bu build'de flask'lar o kadar çok önemli değil yani. Ben ne koyacağımı çok bilemedim. Burada klasik life flask var. Low life'dayken instant recovery atıyor ve kanama ve bleed kaldırıyor. Aslında ben burada Corrupted Blood demiyorum, bleed demiyorum. Yani bunu çok başka moda çevirebilirim. Öyle bende olduğu için kullanıyorum. Hani hiç flask bulamadım. Burada gold flask kullanıyorum. Daha fazla gold gelsin diye. Movement Speed Flask'ı Increase Armor, Armor Flask'ı Increase Movement Speed ve Phasing Flask'ı çok avoidleme. Çok avoidleme yerine Reduce Curse Effect daha iyi olabilir belki. Ben de flask'lar bunlar vardı. Bunları kullandım. Burada şimdi gemlere bakacak olursak Lacerate'in dediğim gibi bu versiyonunu alıyoruz. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu versiyonda 20'ye 23 versiyonunu alırsanız çok daha verimli olur. Çünkü quality ne kadar fazla, damage o kadar fazla oluyor. Awakened Deadly Ailment burada vurduğumuz ailment'ın damage'ini arttırıyor. Multi Strike sayesinde arda arda 3 kere vurmamızı sağlıyor ve bunun sayesinde o yüksek bleed'i vurma şansımız artıyor. Awakened Brutality direkt fiziksel damage'ımızı arttırıyor. Aynı şekilde Melee fiziksel damage'ımızı arttırıyor. Ve sonunda Volatility. Volatility de bu kemerle aynı olay yapıyor. Bu aralığın daha da fazla açılmasını sağlıyor ki damage'imizi arttırıyor. Burada aura olaraktan Pride ve Ethereal Bless'i kullanıyoruz. Burada bizim manamız hiç yok. Blood Magic kullanıyoruz. Skill ağacında göstereceğim. O yüzden de bir tane aurayı Ethereal Bless'i de kullanabiliyoruz. Biz de burada Pride'ı kullanıyoruz damage'imizi arttırmak için. Vulnerability'yi Curse olaraktan kullanıyoruz. Sadece bosslarda. Vitality normal kullandığımız aura bu. Molten Shell, More Duration ve Automation kullanıyoruz. Sürekli bu Molten Shell kendi kendine atılıyor Automation sayesinde.
Ve burada bu skill'i Leap Slam kullanıyorum ve ben bunu 4 link yaptım. Burada Leap Slam, Brutality, Melee Fizz ve Fast Attack kullanıyorum. Yani bunu isterseniz Shield Charge'da kullanabilirsiniz. Hangisini severseniz. Ben Shield Charge'ı çok sevmediğim için Leap Slam kullanıyorum. Map'te sadece bu Leap Slam'le bile düşmanları öldürebiliyorum. Ve bunu Shield Charge'da kullanırsanız çok daha iyi. Shield Charge çok daha güzel damage vuruyor. Düşmanları çok çok rahat öldürebiliyorsunuz o Shield Charge'la. Ben Leap Slam atmayı daha çok sevdiğim için burada Leap Slam'i kullandım. Ve son olaraktan Enduring Cry ve Urgent Order Support var ve en sonunda Frostblink kullanıyoruz. Bu da bu skill'i için. Burada fark etseniz 4 tane gem yeri boş. Yani kullanmak istediğiniz gemler varsa buraya koyabilirsiniz. Benim böyle kullanacağım bir gem yoktu. O yüzden burada 4 tane boş yerde var. Şimdi skill ağacında önce keystone'lardan başlayalım. Burada Unwavering Stance var. Bunun sayesinde stun yemiyoruz. Burada Resolute Technique var. Bunun sayesinde accuracy kasmamıza gerek kalmıyor. Vurduğumuz her hit düşmana değiyor. Ve crit vurmamızı engelliyor ki biz crit build değiliz zaten. Burada Blood Magic kullanıyoruz. Bunun sayesinde manamızı kapatıyor. İşte auralar falan candan götürüyor ama canımızı arttırıyor. Ve skill'leri canına gitmesini sağlıyor. Yani hem manayı çözmüş oluyoruz buradan hem de çok aura kullanmadığımız için bizim işimize geliyor ve daha fazla can veriyor. Son olarak burada bu keystone'u kullanıyoruz. Bu bizim maksimum blok şansımızı düşürüyor. Normalde maksimum blok şansı hem atak hem de spell'ler için 75, yani resistlerle aynı. Bu o sayıyı 10 düşürüyor. Yani 65-65 oluyor ama blok atak damage'ın fazlasını spell block olarak da almamızı sağlıyor. Ve biz spell block buradan bayağı fullüyoruz. Normalde spell block çok kasamıyoruz. Yani hem itemlerde yok. Skill ağacında o kadar yok. Bu sayesinde ama bayağı kasabiliyoruz. Ve spell bloğumuz 65, atak bloğumuz 65 oluyor. Burada normal puanlarda buradaki mastery'i unutmayın. Blok, atak blok %5'i %1 spell block olaraktan veriyor. Yine spell bloğumuzu arttırıyoruz. Burada bir tane jewel kullanıyoruz. Light of Meaning ve bu buradaki her skill'e %6 fiziksel damage ekliyor ve burada fark etseniz bir sürü skill var. O yüzden çok güzel damage veriyor bize. Ve Corrupt'ların çok bir önemi yok. Minion Devil Damage tamamen ekstra gelmiş mod. Burada aldığımız mastery güzel. Eğer kafalığımızda armor fazlaysa Bleeding Immune, Evasion fazlaysa Poison Immune oluyoruz. Biz zaten yüzükten Poison Immunity almıştık. Burada kafalıkta armor var sadece. Yani armor fazla. Burada kanama immunity de geliyor. Ve burada bir tane Jewel'dan da Corrupted Blood Immunity aldığımızda bu build'de bu damage over time etkilerine karşı direkt immune olmuş oluyoruz. Burada bir tane Timeless Jewel var. Bu Timeless Jewel'ı koymamın tek sebebi buraya Timeless Jewel koyması gerekiyormuş gibi duruyor. Çünkü burada 5 tane büyük puan alıyoruz ve Timeless Jewel alınabilirmiş gibi duruyor diye sırf buraya Timeless Jewel tak. Çok da gerekli değildi aslında veya başka normalde bir Jewel takılabilir belki buraya. Ama Timeless Jewel'dan güzel STR geliyor. Yani canımızı bayağı bir arttırıyor. Ve burada işte fiziksel damage puanları var. Maximum life puanları var. Ona göre bir tane Timeless Jewel aldım. Burada Timeless Jewel almasını biliyorsanız, bakmasını biliyorsanız bakın, buraya uygun bir şey almaya çalışın. Yoksa normal Jewel'ı takabilirsiniz buraya. Yani buraya dediğim gibi çok önemli değil. Burada iki tane Cluster Jewel kullanıyoruz. İkisi de aynı bu arada. Master of Fundamentals, Battle Hardened ve Furious Assault var. Burada hem bundakinde hem alttakinde bütün puanlarını alıyoruz. Bir puan haricinde. Burada bir tane unique kullanıyoruz. Bunun sayesinde spell bloğumuzu tamamlıyoruz. Benim birazcık spell bloğum eksikti. Bu jewel sayesinde tam oluyor. Bunu 6'ya 6 da alabilirsiniz. 5'e 5 de alabilirsiniz. Fark etmez. En son kalan bloğunuzu buradan tamamlayın. Watcher's Eye'da sadece Pride modu önemli. Pride %59 fiziksel damage. Bu 60'a kadar çıkıyor.
Zaten kullandığımız tek aura Pride. Yanında bir de Vitality kullanıyoruz. Vitality modları da o kadar iyi gelmedi bana. Yanında Vitality modu almak istiyorsanız Vitality modu da alabilirsiniz. Veya Pride'li iki mod alabilirsiniz düzgün bulursanız. Diğer jewel'larımız normal jewel. Maximum Life, Physical Damage over Time Multiplier. Maximum Life, Physical Damage over Time Multiplier. Maximum Life, Corrupted Blood cannot be inflicted on you. Burada şimdi Ascendancy puanlarına bakalım. Ascendancy'lerde bu puan sayesinde kanama attığımız düşmanlar kesin patlıyor ve canlarının %20'si kadar ekstra damage vuruyor. Bu patlama ama benim gördüğüm kadar o kadar OP değil yani. Mesela biz Lacerate'le vuruyoruz. O Lacerate'le bir bleed yayma olayı olmadığı için çok çok küçük bir alanda patlıyor. Yani böyle attığımız bleed yanındaki düşmanlara yayılır şeklinde bir puan olsa belki çok daha güzel patlama olabilir. Ama hiç yoktan iyi, biraz clear sağlıyor bize. Ve burada attığımız bleedler aggravate oluyor. Bu aggravate olayı şöyle. Siz bir bleed attığınızda düşmana hareket ediyormuş gibi aggravated özelliği veriyor ve daha fazla damage yiyor. Ve düşman hareket ederse ekstra bir damage daha yiyor. Bizim ayakkabıda bunu komboluyoruz aslında. Burada bleed atıyoruz düşmana. Aggravated bleed oluyor. Daha fazla damage vuruyor. Üstüne bir de düşman hareket ediyormuş gibi saydığımız için bir daha ekstra daha fazla damage yiyor ve buradan damage'imizi çok fazla arttırabiliyoruz. Buradaki aldığımız puan kalkanın blok şansı direkt %50 yazıyor. Yani buradaki kalkanda ne yazarsa yazsın. Mesela belki de şu an %32 yazıyor. O sayıyı direkt %50 yapıyor. Ve son aldığımız Ascendancy puanı da eğer 4 saniye içinde blok yaptıysak bloklarımızın lucky olmasını sağlıyor. Bu olay şöyle çalışıyor bu arada. Lucky demek olayın iki kere hesaplanması demek. Yani size bir skill değdiğinde sizde bu lucky olayı aktifse o skill'in blok yapıp yapmayacağınızı ilk kere hesaplıyorsunuz. Yani ilk kere zar atıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Eğer iki tanesinden bir tanesinde bloklamış sayılırsanız bloklamış sayılıyorsunuz. Yani skill size bir tane skill geldi, hesapladı. Yediniz mi, yemediniz mi? Blokladınız diyelim. İkinci hesaplamada bloklamadınız. Bunu bloklamış sayılıyor. Aynı şekilde tek bir damage yediniz, hesaplıyor. Blokladı mı, bloklamadı mı, bloklamadınız diye saydı. İkincisinde blokladı saydı, yine blokladı sayıyor. O iki seferde bloklanmazsa o zaman bloklanmamış sayılıyor. Yani her skill için ilk kere hesaplama yapılıyor ve hep iyi olan seçiliyor. %65 normalde bizim bloğumuz. Buradan bakarsanız hem spell hem atak bloğumuz %65. Ama bu şansı bu Lucky ile birlikte hesaplamaya katarsanız bu da %85'e kadar çıkıyor bu sayı. Bu da zaten maplere çok fark edersiniz bunu. Map'te bir sürü düşman vuruyor. Sürekli blok yapıyorsunuz ve ondan sonra şanslı olduğunuz için bütün her şeyi blokluyorsunuz. Yani o %85'e %15'lik kısma çoğu zaman denk gelmiyor. Zaten bosslarda bu yüzden sıkıntı oluyor. Bosslarda çünkü bunun aktif olması için bir kere blok yapmış olmanız gerekiyor ve boss'un ilk vuracağı skill'i blok yapmazsanız kötü oluyor. O ilk vuracağı skill çünkü %65'lik kısmı hesaplanıyor. Ama onu bloklarsanız ondan sonra vuracağı ataklar %85 bloğunuz varmış gibi hesaplanıyor. Ve burada karakterimiz bu şekilde. Dediğim gibi 70-80 Divine'a böyle güzel, damage'i olan, defansı iyi olan bir karakter diyorsanız kesinlikle tavsiye ederim bu build'i. İtemlerin dediğim gibi açıklamada linki var. Orada Bettertrade linki de var. İtemleri oradan satın alabilirsiniz. Bu build hakkında sorularınız olursa, merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz veya Discord'dan gelip sorabilirsiniz. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.